Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Ben Şahin.
Bugün sizlerle Clash Royale oynayacak arkadaşlar. Clash Royale yan çarımızla büyülü sandık açacağız. Ardından gümüş sandık, ardından ücretsiz sandık açacağız.
Sonra ücretsiz.
Ama ilk önce ücretsiz açarız, sonra gümüş, sonra büyülü sandık.
Aynen, sonra en sonunda büyülü sandığı açarız.
E, şu an üçüncü arenaya geçtik. E, açmak için, yoksa yani üçüncü arenada değildik, ikinci arenada full dolaşıyorduk. Bu çarı da yeni açtık, yan çarımız. Onu da daha önce videoda söylemişimdir. E şimdi açalım isterseniz. Biraz kasıyor olabilir gerçekten. Bunun nedeni de video renderlanıyor.
Her neyse, evet. Şimdi ücretsiz sandık açıyor, açtık.
otuz yedi altın, iki barbar, üç mızraklı goblin.
Barbar.
E şimdi otuz yedi altın, iki taş, barbar.
Prens geldi.
Prens! Abi ücretsiz sandıktan prens geldi lan.
Abi çok iyi, şu an iki seviye oldu prens. Bas, direkt basacağız.
Ama başka şey de gelebilirdi. Ama neyse.
Olsun oğlum.
Gümüş sandık. Roket açıldı.
Roket açıldı ya. İyi, güzel güzel, çok güzel abi.
Evet.
Abi bazen e, fare çift tıklıyor. O yüzden e, büyülü sandığı iki kere tıklayabiliriz. İnşallah tıklamaz, her neyse.
Bismillah. Evet, para üç yüz para.
üç yüz.
Goblin kulübesi.
Goblin kulübesi. Şövalye.
Şövalye. Bomba kulübesi.
Yapma.
Bombacı.
Hadi.
Valkür. Prens dev iskelet.
Prens çıktı. Bir daha prens ve dev iskelet çıktı. Bir daha prens çıktı. Prensi basacağız abi.
Prensi onu basacağız da bir tane daha çıkması çok gereksiz oldu. Çünkü bizim zaten ikinci seviyeye basmak için daha çok adam lazım.
Aynen abi, bizde bir sürü prens oldu.
Prens yuvası oldu.
Prens manyaklığı.
Başka roket, işte barbar.
Olsun, şimdi bir prensi bas direkt.
Şu val prensi direkt basıyorum.
Evet, hiç şey yapma.
Prensi bastım.
Tık.
Evet, iki seviye prens. Üstüne bir tane daha eklendi. Şimdi
Keşke o bir tane daha eklenmesinin üstüne biraz daha böyle ne bileyim bir.
Valkür'ü bastım.
Yukarıda şeyi bas bak.
Barbar'ı bastım.
Yukarıda şu bombacıyla bomba kulesine
Ee, bastım ve bunu da basınca altın neredeyse işte ya yetiyor bayağı.
bastık.
yüz otuz altınız kaldı. Onu da e, bir harcarız bir yerde. Şimdi dev iskeleti kullanalım mı?
Abi ikinci seviye ile bir ha?
Dev iskeleti kullanalım mı?
Yukarı bak bakalım bir kimin yerine koy. Şey kullanırsak en fazla şeyin yerine devin.
Bence onun yerine kullanalım.
Evet, bence de bence de kullanalım.
Bu desteğiyle gireceğiz bir savaşa bakalım.
Evet, devin yerine. Go. Hazırız.
Rock, şu ateş topun yerine de roket koyalım değil mi?
Aynen, her türlü.
Roket daha havalı ve daha çok vuruyor. Ve
Evet. Geldik. Şimdi
üçüncü arena biraz zorlanabiliriz. Çünkü
aynen şimdi yani her savaşı yeneceğiz diye bir şey yok. Biz zaten çarı yeni açtık, yine söyledik. Hem yan çarı yani çok ilgilenmiyoruz ama olsun yine de iyi şeyler çıktı diyebiliriz.
yani üç tane epik çıktı. Bir tanesi dev iskelet, diğer iki tanesi şey çıktı. Adam mutlu oldu bizi görünce. Şöyle bir tane koydum hemen.
Hemen arkaya.
Arkasına şöyle.
Bu arada arkadaşlar Ali yapıyor savaşı.
Lan ne oldu? İksir lagına mı girdi? O şeye ulaşsın da yeter bana. Ulaşamadı gençler. Vur, patlat bir tane. Bom.
Güm. Tamam, şimdi prens bir koyacağız abi. Kaç seviye prens? Sa oradan değil, bekle bir. Sakin.
Kaç seviye sanki.
İki seviye prens oğlum.
Bir tane bir tane.
Ters köşe yap. Neyse. Aynen ters köşe go.
Şimdi bakıyoruz. Evet, bakalım ne olacak.
Prens ne yapacak? Ya prens zaten tek başına
Kesmesin önünü de. Al işte. Oo, güzel güzel güzel. Çünkü koştuğu anda vurduğu için Pekka'yı rahat aldı. Şimdi vur bir tane daha. Yeterli.
Abi beş yüz can bıraktı, bir de Pekka'yı aldı. Süper ya.
Tamam şimdi. Onu oradan o bir canını götüre koysun.
Silahşör koy.
Yok, koymayacağım. Şimdi şuradan silahşörü koyalım.
Yok silahşör koymadım mı?
Ve ha, silahşör değil işte, pardon yanlış söyledim.
Neyse.
Dev iskeletimizi koyduk ve buradan da bir yardır. Yardır yardır yardır. Abi tamam, bu kule de bizim. Ve oyun bizim sanırım.
Abi kasıyor. Niye kastı? Anlamadım ama.
Ya render var. Uzun, çok uzun bir video renderla. Onu aldık.
Oo. Çok iyi oldu.
Barbar.
Haydi abi, haydi, olamaz.
Evet abi tamam. Tamam.
Tamam. İyi. Sol köşeden prensi mi koysan? Aynen öyle yap. O adam oraya yüklenirken. Tamam, bir de defans yap.
Şöyle bir tane dev iskelet koyalım. Şaşırsın o ne olacağını. Ne olacağını ne lan? Bir tane vursan yeter baba be. Vur.
Hadi güm.
Bir tane daha vur.
Abi süper süper. Oraya bir tane koyarsa koydu.
Oo, helalimsin.
Süper abi.
Evet, onun durumu nasıl? Buradan şöyle bir şuraya tekrardan koyalım.
Aynen.
Savunma amaçlı.
Hemen şey yap.
Oo, çok yanlış attı. Gençler, barbarlara karşı birebirdir bomba kulesi.
Aynen.
O yüzden onun işi bitti orada.
Ya aldık zaten onu, tamam.
De prens koşa koşa geldi. Geldi. Gel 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 gel. Hemen ve evet.
Tamam, o da orada patlar inşallah. Güm.
Ama canını azaltmadı. Neyse.
Abi aldık biz kuleyi bir kere zaten.
Böyle hemen bombacıları koyalım.
Üçleyeceğiz gibime geliyor.
Bir saniye kalmış lan.
Olamaz ya.
Üçleyemedik.
Üçleyeceğiz gibime geliyor derken saniyeyi göremedim yani.
Sağlık olsun. Saniye hiç şeyimize değildi yani. Son anda baktım.
Neyse. iki sıfır yine yendik.
Ee, şimdi bir, bir maç daha yapalım.
Aynen bir maç daha yapalım.
Ee, o altı level rakibimiz bayağı sağlam. sekiz yüz yetmiş dokuz kupası var adamın. Bizi yiyecek gibi duruyor.
Abi biz bunu yenersek bak, çok hızlıca yenersek adam inşallah oynamaz. Abi bak, süper büyülü bile verme şansı var. Koy bir tane hadi. Koydu mu? Kastı ya, koyamamış ya. Olsun. bin yedi yüz seksen sekiz.
Gençler adam
Efsane kötü oldu var ya.
o bayağı
Yanlış yere koydun galiba. Oraya silahşör koyacaktın.
silahşör, aynen ya, silahşör koyacaktık. Adam aldı ki biz orada.
Bittik biz zaten. Orası ayrı bir şey de.
Ya hiç yapamadık. Hiç bir efor.
Oo.
Biz bir bok yapamayız ki. Roket atmaktan başka çaremiz yok. Bir kere vursun, diğerine vuramaz.
Tamam.
Bu yani, yapacak başka bir şey yok.
<clears throat> Abi prens attı.
Şimdi biz
Abi onun da iki seviye prensi. Karşısına prens mi atsan?
şöyle bir tane bomba kulesi. Yıkma onu. Yıkma. Vur, vur, vur.
Çakın abi, çak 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 çak.
Çak. Tamam.
Çak, helal be, çok iyi. Şimdi bak adam ne?
Ta- çok iyi bence değil abi.
Aynen değil de adam nereden atarsa sen diğer tarafından. Şey prens. Tamam.
Tamam abi. Şunu da arkasına koyduk mu?
Çabuk. Şu anda kasıyor. Ya olamaz.
Allah. Çok zamanlı. Çok şey geliyor ya. Uf.
Adamın bir de destesi de çok iyi geldi.
Şu ejderha için şuraya hemen koyacağız dedim ama ejderha ejderha için saldırmıyor silahşör. Şimdi mal çıktı yani silahşör.
Neredeyse ya.
Bu maçı alamadık diye düşünüyorum.
Ben de ama belki bir umut var yani. Nereden biliyorsun?
Vur lan.
Tamam, onunla o kapışsın.
Zaten vurması onun kötü.
Aldık.
Tamam.
Tamam. O salak bizim şeye de falan da koydu.
Patlama!
İnşallah orada gitmez.
Patlama! Gitti ya.
Abi. Ya biz saçma sapan kaldık.
Lan hava yokmuş.
Havacı yok.
Ya bari hemen koysalar. Ya kos, koşsaydı.
Neyse patlayacak orada.
Tam o kuleyi aldık.
Aldık mı?
Aldık mı? Aldık be, yes. Hadi oklarla destek abi. Haydi abi hadi. dokuz saniye olamaz. Bizim kuleyi almasın da. Abi.
Hadi! Kazanıyoruz mu?
üç. Kasma. Aldık be abi, adamı manyak şekilde aldık. Abi iyi bir şey chest verir altın. otuz beşte kupa verdi abi.
Chest ne lan abi? Şey yaptın, Minecraft'a bağladın.
İyi bir kutu yani. Her neyse chest kutu aynı şey yani.
Neyse arkadaşlar, çok güzel. Çok güzel yaptık yani. Çok güzel yaptık derken adam orada üçlemeye baktı.
Aynen.
Full üçleyeceğim, üçleyeceğim, üçleyeceğim.
Aynen. Adam hep üçlemeye şey yaptı, bizi ezdi.
Bizi ezmeye baktı. Biz orada bir onun dikkatini bir dağıttık. Orada şeylerle, bombacılarla.
Ya adama adama güzel bir tag life, tag life yaptık.
Sonra
Yani güzeldi. Her neyse arkadaşlar.
altı leveldi adam. Yani bayağı güçlüydü.
Ya biz zaten hep güçlülerle kapışıyoruz burada. Ama biz de ileride güçlü olacağız.
Abi ben şuna çok üzüldüm. üç tane epik çıkartıyorsun sen bu kutulardan. üç tane bakın.
Ve hayır, üç tane değil.
Süper büyülü sandıkta bile üç tane çıkmıyor doğru düzgün.
Aynen. Aynen üç tane çıkıyor ve ikisi prens çıkıyor yani.
Prens ne yani ikisi? Bir de ha dev iskelet tamam güzel.
Hadi teki prens çıksa, bak teki prens çıksa, teki de başka bir şey çıksa anlarım.
Çok yine de güzel olur yani. Ama işte olmuyor.
Her neyse ya, buna şükür yani.
Bu videoda da bayağı kastı. Neden? Ben de bilmiyorum.
Aynen kastı bu baya böyle.
Şuna baksanız F P S bile yani aşağılarda görüyorsanız tabii şu an F P S'i
Nerede gözükmüyor.
gözüküyor sanırım. Neyse ama dört level, beş level olacağız. Oo, bize dört level olmuşuk.
Evet, evet sabah ben yapmıştım dört levele.
Ha tamam. Ee, daha çok arkadaşlar, daha çok Clash Royale videosu istiyorsanız e, like atarak e, bunu gösterebilirsiniz ve yorum atarak Clash Royale videosu çek diyebilirsiniz ya da hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız onu, onu yorumlarda belirte, belirterek e, bize katkıda bulunabilirsiniz diyeyim ve videoyu bitirelim artık.
Yorumlarda söylersiniz. Ee, evet arkadaşlar, şu aşağıda reklam varsa onlara da tıklayın. Ee, bize de destek olun arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.